Geçerim ya. Ben bu aradan şöyle bak, gördün mü? Geçebiliyor musun? Demek ki motor kullanmayı unutmamışız. Motor demeyeyim, scooter. Şu camı azıcık kırayım. Buğu yapıyor. Ben bu Rutec Cargo 125'ten bir hafta önce teslim aldım. Aldım ve ertesi günü 6 gün süreyle yağmur yağdı. Hiç durmadan. Sel götürdü, göl oldu. Ondan sonra en son işte açtı hava bugün ama bu sefer de bak şu karşıki dağları görüyor musunuz? Bilmiyorum görünüyor mu? Bu Antalya'nın dağları. Bembeyaz. Oralar 2000-3000 metreye yakındır. Yani deli bir, deli bir soğukla karşı karşıyayız. Antalya'nın kışı bir kış değil ki. Yani bizim çocukluğumuzda anladığımız işte kışın kar yağar değil mi? Abi burada kar da yağmıyor. Donuyorsun soğuktan. Dereceye bakıyorsun 10 derece 11 derece ama donuyorsun. <clears throat> Mesela şimdi kuzeyli bir rüzgar var. Poyraz var şu anda. Ciddi şekilde sert de esiyor. O yüzden donduruyor. Ellerim herhalde birazdan donmaya başlayacak. Eldivenlerimin nerede olduğunu hiç bilmiyorum vallahi. 10 aydır, hatta yani bir senedir motosiklete kışın binmediğim için. Gençler, Rutec Cargo 125'te bir önceki bölümde deposunu doldurmuştum. Çetur'dan teslim alıp gelmiştim motoru. Bugün şimdi havayı güzel buldum. Bugün deliler gibi dolaşacağız. Ben donana kadar. Elim kolum. Yine camımızı açalım. Bu yaptı. Elim kolum donana kadar. Üstüm sağlam da eller donacak. Abi uyuya dursun, ben bir geçeyim. Bugün size ilk izlenimlerimi de bir aktaracağım. Cargo 125 ile ilgili. Seri bir motor. Yani kalkışı seri. Teknik özelliklerini falan da zaten yani bir bölüm yapıp ona bunun bütün tanıtımı, özellikleri, yani ne avantajları var, ne dezavantajları var, onları bir bölüm yapayım da. Şimdi işte önce biraz kullanayım dedim. Yani görelim. Bir hani inceleme yapmadan önce hem siz görün hem ben göreyim. Nasıl gidiyor? Nedir ne değildir?
İlk izlenimim. Aynalar, ya bu aynalar zaten hani birçok scooter'da kullanılıyor da yani beni çok tatmin edecek bir ayna değil çünkü kol görünüyor. Bayağı yani aynanın yarısı benim kolumda. Biraz ayarlayayım dedim şu sol tarafı. Yok, kolu kısa. Yani aynayı değiştirmek isteyebilirsiniz. Ama bu aynalar zaten şey gibi. <clears throat> Ne deniyor? Stok ayna gibi böyle scooterlarda kullanılan. Devamlı bir ayar çekme ihtiyacı hissediyorsun. Şu öndeki abi herhalde oraya duracak. Biz şöyle geçelim. İlk izlenimlerimden yani ayna, ben böyle kuyruklu aynaları severim biliyorsunuz. Şöyle hafif dışarıya doğru uzatılmış, rahat rahat görebileceğin. Bak abi gidişi güzel ya bak. Yani şehir içinde o ara devirlerdeki hızlanması hiç hiç fena değil. Üzmüyor bak, ışıktan kalkıyorsun. Direkt ileri atıyor seni. Şu araya gireyim, girmeyeceğim ya. Ben efendi adamım. Ben aralarda işim yok. Bana da bir şey kazandırmıyor. Zaten kimseye bir şey kazandırmıyor. Yani şuradan 20 metre daha gitmek bir şey kazandırmıyor ki. Efendi efendi şurada duralım. Bak bu motorcu abimiz de duruyor. O da gitmiyor. Bugün böyle gezelim ya. Sohbet ederiz biraz. İşte Cargo 125'i deneyelim. Deposu bitene kadar kullanacağım. Doldurmuştum bak, 18 kilometre olmuş. 1 kilometrede doldurmuştum depoyu. Kaç? 62 liralık benzin almıştı. 18 olmuş. Yani bir 150-200 gidecek mi bakalım bir depoyla? Göreceğiz. Ayna önemli. Motorda ayna önemli. Kolları biraz daha uzun. Tabii bu motorları hani üretirlerken çok da gidonun dışına taşmaması için bu tip aynalar takıyorlar. Çünkü işte bu ticari kullanımda çok böyle aradan dereden geçme ihtiyacı hissediyorsun ya yoğun trafikte. Onu da düşünerek belki de çok uzun ayna takmıyorlar. Sağa sola takmasın diye. Demin mesela bak videonun başında geçerken hani geçtik. Ama yine dışarıda bunun da aynaları fren manetinin bile dışına taşmış. Ya, o kadar da olacak ya. Gençler bugün donar mıyım ben? Üstüm çok sağlam. Altıma da yine uzun süreden sonra bir motosiklet pantolonu giydim. Bu üstümdeki motosiklet pantolonu içinde kevlar falan var. Yani böyle çift kat kumaş. O yüzden altta soğuma derdimiz yok da üstüm de sağlam. İçinde polar var. Ama işte eller, eller, eller. Ellerden ne olacak bakalım bilmiyoruz. Ya Şimdi şöyle bir, ben Lara tarafındayım. Antalya'yı, o lafa da çok severim ben. Antalya'yı bilen bilir. Bizi bilen bilir. Antalya'yı bilen bilir gençler. Lara tarafındayım. Yani Antalya'nın doğu tarafındayım. En batı tarafına, doğru mu söyledim lan? Tabii doğu batı. Batı tarafına, şu Konyaaltı tarafına bir gideceğim. Bakayım. Orada yine böyle bir YouTube kanalı olan bir arkadaşımız var. Yani <laughs> arkadaşımız derken tanımıyorum ama tabii YouTube'da biliyorsunuz birine bir kanalı çok seyrettiğiniz zaman onu artık böyle dost arkadaş biliyorsunuz. Ben de tabii YouTube seyrediyorum. Bir karavanla karavanda yaşayan bir genç bir arkadaşımız var. Ertan Çalışkan. Hatta Tantin 34'tür. Eğer seyrediyorsanız bilirsiniz. Şimdi Instagram'dan takip ediyorum da onu. Bak sollama yapalım. Bakalım ara hızlanma nasıl? Çok yani güzel ya. Yeter abi, bu 125 cc zaten. 8 beygirde motoru var. Ama torku tahmin ediyorum 8.8. Yani o yüzden böyle güzel kapışı gidişi var. Ne diyordum? Ben Instagram'dan takip ediyorum. O bu ara Konyaaltı'ndaymış. Kahve yapıyor, satıyor. Hep beklerim beklerim gelin diye. Bakayım bir donmazsam Konyaaltı'na kadar bir gideyim. Onun bir kahvesini içeyim. Sonra bir belki marinaya uğrarım. Benim bir de böyle artık bir denizciliğe hafif bulaşma işlerim de var gençler. Ya ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Sağımıza solumuza bakalım çünkü şuradan araya gireceğim ben şimdi. Böyle bir arkadaşımın teknesi var da, yelkenli teknesi. Beni de bulaştırıyor bak o işlere. Hatta o arkadaşım beni motosiklete bulaştıran arkadaşım da aynı zamanda. Şu aradan geçer miyiz? Geçeriz. Geçilmez mi? Bak yeşil de yandı zaten. Abi motosikletin güzelliği budur bu. Bak hiç durmazsın ışıkta. Araba durur, sen durmazsın. Sen ışığa gelene kadar yeşile döner. Oradan yürü gidersin. Kaptıralım. Yine soldan bir kaptıralım bakalım. Tatlı da bir sesi var ha egzozun. İlk çalıştırdığında çok sessiz. Vız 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 duymuyorsun bile. Enjeksiyonlu olduğu için de mesela 6 gün bak bir hafta yattı motor. Hiç çalıştırmadım. Geldim tek başta tık çalıştı enjeksiyonlu olduğu için. Çok sessiz. Çalışı ilk rölantide sessiz. Sonra kaçta gidiyoruz la biz? Bakayım. Ana 80'e doğru gidiyoruz. Ha 80 olmuş. E şimdi bu şehir içinde yetmiyor mu abi bu sürat? Yetiyor. Yok 150 ne yapacaksın ki? Bütün trafikle aynı süratte akıyorsun işte. Bu kadar basit. Ne diyordum ben lan? Yine gitti. Ha o konu yine dağıldı. Bir yandan da ellerime test ediyorum. Şöyle devamlı yokluyorum. Donacak mıyım diye. İyi ya. Yani çok kötü değil. Yine kaptıralım soldan.
Motorun canını seveyim. Ya ben o kadar sıkıldım bunaldım ki araba kullanmaktan 10 aydır. Yani motosiklete alışınca sonra arabaya bir biniyorsun abi gitmiyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun yani. Delilik. Bak bir izlenimimi daha söyleyeyim size Rutec'le ilgili. Cargo 125'te dengeli bir motor. Bayağı aşağıda kalmış ağırlık. Zaten alçak bir motor. Bayağı alçak ve uzun. Yani iki teker arası mesafesi bayağı uzun. Belki de Türkiye'de 125 cc'ler içerisinde en uzun dingil mesafesine sahiptir diyebilirim. O yüzden yere rahat basıyor motor ve böyle durana kadar hiç böyle kendini dağıtmıyor. Yukarıda bir ağırlık olmayınca tabii bunun arkasına çanta takarsan durum biraz değişebilir. O zaman ağırlık yükselecektir. Anlatacağım gençler, bunun özelliklerini anlatacağım. Bayağı bir yük taşıma kapasitesi var Rutec'in. Kırmızı yandı, duralım. Bu arada kombine fren sistemimiz de var ha. Zaten şeydir artık bilmeyenler için söyleyeyim. Artık zaten Euro 5 zorunluluğu var biliyorsunuz. Bir de Avrupa Birliği standartları gereği 125 cc'lerde en az kombine fren ya da en az önde ABS olması gerekiyor. Yani ya o ABS koyacaksın ya da kombine fren koyacaksın. Öyle bir özelliği var. Hazır göstermişken göstergeleri göstereyim. Solda akü voltajı, burada benzin deposu ama şöyle sağdan sola gidiyor yani sol boş değil. Sağ boş, sol dolu böyle. Ondan sonra şu bir yandan da ışığa bakıyorum. Enjeksiyon hata verirse onun ışığı, motor arıza yani sensör ışığı, şu sinyal. Şu yağ ışığı var. Motor yağı azaldığında gösteriyor size. Uzun kısa far. Bak. Gözünü görüyor musunuz? Nerede? Uzun kısa far. Farlar devamlı yanıyor gençler. Farlar sönmüyor. Hangi konudaydım? İyi, hiç hatırlamıyorum bile. Ha tekne. Vallahi yani bu benim motosiklete bundan 6 sene önce. Şimdi o bu videoyu <laughs> seyredecek, kendini dinleyecek. Ona da buradan sevgi saygılarımı göndereyim. Bu beni bir gün anlatayım size nasıl motosiklete başladım. 2016 senesinde bir gün o arkadaşımın Vespa'sı vardı. GTS 250. Ben motora hayatımda binmemişim. Hiç alakam yok. Bir gün geldi evden, yakında oturuyoruz birbirimize. Gel dedi sen alayım dedi. Bir yerlere gideceğim dedi. Neyse. Yani hata tabii. Şimdi bunu söylüyorum da mesela kask falan da yok bende. Bin niye arkama dedi. Şuradan şuraya gideceğiz dedi. Ya benim o gün o Vespa GTS 250'ye bindim ama Vespa'lar şeydir. Çok sürat yani torku yüksek motorları var. Ciddi şekilde hızlı kalkabilen, hızlanabilen motorlar. Anında 100'e çıkıyor motor. Anında 100. 250 cc olmasına rağmen.
O gün benim kanıma girdi. Sonra bana şöyle dedi. Al al sen de bir motor al, hayatın değişir dedi. Şimdi o günden bugüne geldik işte. Şimdi aynı arkadaşım bak bir de beni denizciliğe bulaştırıyor. Hatta amatör denizcilik belgesi için sınavı için randevu istedim, başvuru yaptım bu ayın sonunda. Eğer açarlar da sınavı da geçersek Allah'ın izniyle belki amatör denizci bile olacağım. Size ileride tekne videosu da çekerim ya. O da mümkün. Karavanı karıştırdık kanala, biraz da tekne karıştıralım. Bir izlenimimi daha aktarayım size. Bunlar hep ilk izlenimler ya. Süspansiyonu arkada çok böyle kuvvetli görünen iki tane amortisör, çift amortisörlü bu. Cargo 125. Böyle bakın sert demiyorum. Tok. Seni rahatsız etmeyen ama tok bir amortisör sistemi, süspansiyon sistemi var motorun. Yani sele de çok sert değil. Zaten selesi enteresan. Sırt dayaması falan var. Onu göstereceğim size. Tek kişi kullandığın zaman ben daha hiçbir skuterda böyle açılıp kapanan sırt dayaması görmedim. Bayağı evde otur gibi ama şey uzun olduğu için motor kendini geri atmak zorunda kalıyorsun. Hadi abim yeşil yanıyor, yürü gözünü seveyim bak ışığı kaçıracağız ya. Yürü. Ya adam gitmemekte ısrar ediyor ya. Bizim milletimizde bir huy var. Abi trafik ışığını geçerken yavaşlıyoruz biz. Kafayı mı yedik anlamıyorum ki ya. Şimdi trafik ışığını geçerken yavaşlıyor, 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 sonra hızlanıyor. Ya niye yavaşlıyorsun? Bir an önce geçsene kardeşim. Şey gibi sanki böyle ya dur ben şunu sarıya çevireyim de arkadan gelenler takılsın abi. Son ben geçeyim bunlar bir takılsın der gibi. Böyle bir anlamıyorum yani ben insanları ya. Ya geç kardeşim geç, hızlı geç şu ya. Bir an önce geç şu ışığı ya. Arkadakiler garezin mi var? Tanımıyorsun ki adamı. Bilmiyorsun. Etmiyorsun. Bak hep arabadan kalma alışkanlıklar. Uzun zaman araba kullanınca şu yanlardan gideyim falan şeyi alışkanlığı bir anda siliniyor. Hop şuradan da geçek. Gördün mü abi? En öndesin. Ha bak şimdi yeşil yanacak. Yürüyeceğiz abi. Bitti. Çabucak geçeceksin şu ışığı ya. Motosikletin gözünü seveyim. Bak kimse kaldı mı arkamda? Bak. Gördün mü? Anında en öndesin. Denizci olacaksın, denizci. Şimdi sırada o var. Şimdi şaka bir yana imkanınız yettiği ölçüde gençlere tavsiyem. Yapın. Hakikaten istediğiniz şeyleri, sevdiğiniz şeyleri yapın. Yani yarına bırakma. Eğer gücün, imkanın yetiyorsa bir an önce. Bu kamera çekiyor mu ya? Bak. Çekiyormuş ya.
Ekranı kapattım bataryası bitmesin diye. Yine otomobil kafasıyla herkesin arkasında durdum. Bak şu aralardan kaçma gibi bir özelliği henüz edinebilmiş değilim ya. Ne olacak benim bu halim? Yapın gençler. Eğer gücünüz, vaktiniz yetiyorsa istediğiniz şeyi yapın. Sizi mutlu edecek şeyi yapın. Bundan kaçmayın. Yani ertelemeyin. Bir gün pat diye. Bak benim başıma mesela geçen ne geldi? Bunu geçen dedim daha 2 gece önce. Arkadaşlarımla yemek yedim, çıktık. Taksiye bindim, eve gideceğim. Ara sokaklarda, bir ara sokakta hiç yavaşlamadı taksi. Ne fren yaptı ne yavaşladı. Yandan soldan gelen de yavaşlamadı. Fren yapmadı. 30-40 kilometre süratle ikisi de ön burunlarından birbirlerine fren yapmadan vurdular. Ben sol arkada oturuyordum. Kafamı yukarı, şu el tutacağı var ya camın üstünde, ona vurdum. Yani Allah korudu. Eğer ki 1-2 metre daha önde olsak yandan tam soldan vuracaktı bize gelen araba. Şu araba çıkar mı? Çıkar. Hiç affetmez, çıkar. Biz de şuradan geçeriz. Eğer 1-2 metre daha önde olsaydık <clears throat> taksideyken direkt soldan yandan kapılardan vuracaktı bize. O zaman ciddi şekilde hasar alıp yaralanma ihtimalimiz vardı. Yani ben başımı vurdum ama Allah'tan yumuşak bir yere vurdum. Sert bir zemine vurmadım. İndik arabadan. O yüzden yani ben bugün bu motovlogu çekemiyor da olabilirdim. Yani burada olmayabilirdim. Size bunları anlatmıyor da olabilirdim. Allah korudu. O yüzden şey yapmayın. Bir şeyleri bırakmayın yarına. O yarın olmayabilir yani. Kimsenin hiçbir şekilde garantisi yok. Sizinle konuşurken aslında nereye gittiğimi de çok farkında değilim de dur bakayım. Şu yokuşta biraz bastırıp şu kamyonu bir geçelim, kamyoneti. Haydi yavrum de. Gençler Cargo 125'te, yani Rutec Cargo 125'te şey var. 10 inç jant önde de arkada da. Yani lastikler ufak ama yanaklar kalın. Böyle dolgun dolgun lastikleri var. Hani büyük jantları yok. Ama dediğim gibi şehir içi için ve ticari amaçlı tasarlanmış bir scooter olduğundan dolayı birçok şeyde de zaten böyledir. Ha, biz sağdan gidiyorduk değil mi? Doğru. Konyaaltı'na doğru gidiyoruz. Ellerim hala iyi. Rutec'in jantları da hop hop 10 inç. Ufak.
Olsun, şehir içinde gidiyor yani. Bak hep seyir süratim 60, 70, 80. Yani daha tabii bunun motoru sıfır. Yeni olduğu için şu arada duralım. En sağa gitmeye gerek yok. En öne geçmeye de gerek yok. Motor daha sıkıdır. Gidiyor lan, ne güzel. Bak bak. Şöyle yeter mi? Buraya kadar yeter ya. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Daha sıkıdır. Yani daha hızlı gidecektir. Muhakkak. Eminim. Açılacaktır. Yüzü göreceğini tahmin ediyorum. Ben biraz camımı açayım, hava alayım ya. Bir yandan da paslarımı atıyorum. Motosiklete 10 ay binmeyince doğru düzgün paslarımı sıyırıyorum şu arada. Bak Antalya'nın dağları. Bunlar neydi abi? Şu karşısı Bey Dağları galiba, öyle miydi? Bey Dağları mıydı? Bembeyaz. Üstünde rahat <laughs> 2 metre kar vardır herhalde. O dağlar, siz şimdi artık görmüyorsunuz tabii o dağları da. <clears throat> Aralıkta falan kar almaya başlar. İşte ondan sonra Şubat'a kadar yani kar yağar oraya devam. Buraya yağmur yağarken oraya kar yağar. Şubat'tan sonra Antalya'da da pek kar yağdığını görmezsiniz. Hava ısınmaya başlıyor zaten. Sonra ya bugün hava güzelmiş ya. Ben niye korktum ki donarım monarım diye. Ellerimden endişeliydim ama hiç fena değil. Hiç hiç fena değil gibi yani. Neyse. Kargo 125'te ben şu önünde rüzgar camı olmayan motosiklet kullanmaya da biraz alışayım ya. <clears throat> Hep rüzgar camlı motosiklet kullana kullana rüzgar yememeye alışmışım. Şimdi biraz o pis alışkanlığımı kırayım da biraz rüzgar yemeyi öğreneyim. Güzel abi gidiş ya. Bak gazı açtım. 80. Önüm müsait diye basıyorum. Yani 90-100'e doğru gidecek. Ama tabii 80'den sonra bak şimdi 90 olduk. 80'den sonra <laughs> uzamaya başlıyor hızlanma, ivmelenme. 70'e kadar falan torklu ve hızlı çabuk çıkabiliyor. Sonra 80'den sonra düşüyor. Yani artık uzun mesafe ihtiyacım var o 90'a 100'e gitmesine. Zaten görüyorsanız bak göstergede 80'den sonrası kırmızıyla gösteriliyor. Yani uyarı veriyor. Attention attention. Bu saatten sonra dikkatli olun diyor bu motorla 80 üzerine çıkarsanız. 4, 3, 2, 1. Tam sarıda geçtim. Evet, ben şimdi düz gidiyorum değil mi? Soldan yine kapatabilirim.
Ya abi ben kaç saattir konuşuyorum hiç farkında değilim. Özlemişim. Motovlog çekmeyi de özlemişim. Konuşmayı da özlemişim kamerada. Herhalde bir 20-30 dakikadır konuşuyorum. Neyse ne yapalım biliyor musunuz? Ben şimdi Konyaaltı'na doğru geliyorum. Olmadı şu manzarayı da mı göstersem size? Süratim 82 falan şu anda. İnşallah mikrofona da bu rüzgarın sesi çok fazla gelmiyordur. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben şimdi kamerayı birazdan kapatayım. Şu Konyaaltı'nın dağlarının manzarasını bir göstereyim size. Şöyle. Ondan sonra bakayım dönüşte tekrar açabilirim. Bakalım dönüşte tekrar açalım. Şimdi azıcık susayım ben ya. Gençler. Şimdi kapatıyorum, sonra görüşürüz.
Büyüyor ya dedelerimiz. Beylikdüzü'nü bana bedavaya verdiler, almadım diyor.
İşte Etiler için buraya hiç gelinmezdi.
Ha.
Yolu yoktu buranın.
Ertan bir daha anlat bakayım. Neydi o söylediğin?
Efendim, pardon.
Şeyi demin anlattığını almam dediğin neydi?
Şöyle şu Metaverse'ü hani böyle dışlıyoruz ya genç nesiller, şu anda da anlatamıyorum. <laughs> Az önceki tadı yok. <laughs> Hani diyorlar ya Metaverse acayip tuttu, tutacak. Ne anlatıyordum? Vallahi ben...
Buralar değerlenecek.
<laughs>
<laughs> Metaverse'ten bahsediyor.
Devam ediyorlardı, dağılmıyordu.
Evet. Şey devam etsin. Barbaros devam etsin. O çok güzel anlatıyordu.
Ben devam edemem abi. Ben kameraya karşı konuşamam.
Kimse devam etmiyor. Gençler ben size yolda gelirken hani demiştim ya YouTube'da takip ettiğim bir arkadaşım.
Abi sen anlat.
Bugün kameramanım var.
Heh.
Geldim. Buradayız. Konyaaltı'nda uğradım kendisine. Çok güzel kahveleri var. Kahvelerini içiyoruz.
Afiyetler olsun.
Bakın şey yapın. Tavsiye ederim, takip edin. Ertan Çalışkan ya da Tantin 34 olarak ararsanız kendisini YouTube'da bulursunuz.
Tantin 34. Hı hı. Tantin 34.
Çok keyifli, eğlenceli videoları var.
Teşekkür ederiz efendim.
Bu karavanda ben kamerayı senden tekrar alayım Ertan.
Eyvallah.
Bu karavanda Yasemin isimli arkadaşımızın karavanı.
Yasemin'in karavanı.
Kendisi şu anda yok tabii burada.
Ben çöktüm onun karavanına.
Çökmüş. Bu ara memlekette çökmek şey olduğu için, moda olduğu için Ertan Yasemin'in karavanına çökmüş.
Evet. <laughs>
Onun da kanalı var gençler.
Güneşin peşinde o da.
Güneşin Peşinde. Bu bizim şey Türkiye'nin meşhur Ducato'larından. Herkesin sahip olmak istediği. Bak şöyle uzaktan göstereyim. İçini göstermeyeceğim. Dağınıktır. Ertan çökmüş çünkü karavanın içine.
Evet. Ben yaşadığım için dağınık.
İçini göstermeyeceğim.
Yasemin olsa çiçek gibi vallahi. Ama ben olunca dağınık abi.
Yasemin gelince zaten bir kan çıkarır bu karavanın haline.
Oo, ben o gelmeden 2 gün önce temizliğe başlayacağım abi.
<laughs> Topla.
O gelene kadar devam.
Yani bu kanalları takip edin. Bak aşağı yazacağım. Tantin 34 ve Güneşin Peşinde çok keyifli videolar var. Yeni Likya yolunu yürüdüler. Canları çıktı.
Maalesef öyle bir şey yaptık.
Yedikleri yağmurun haddi hesabı da olmadı bu arada. Ama birkaç parkur atlamışsınız Ertan.
Evet. Burada Geyik Bayırı bir de Kaş rotasını atladık abi.
Atlamışsınız. Yakışmadı size ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Vallahi ya, kış gününde o kadar oldu diye.
Cheat etmişsiniz <laughs> Likya yolunu. <laughs>
Kış gününde o kadar oldu abi.
Seyredin gençler. Benim motor da burada duruyor. Rutec Cargo 125. Geldim biraz hani güneşlendim, ısındım.
Ben de başlangıçta
Ellerim donuyordu. İşte böyle. Bakayım buradan limana gidersem size bir de marinayı çekerim.
En başta çok ben yıllardır yatıyorum abi.
Ya da dönüşte çekerim artık devamını. Şimdi karavancı arkadaşlardan ayrılıp Antalya Marina'ya gelmiştim. Size de şöyle bir göstereyim. Burada da hani yolda bahsettim ya, beni motosiklete bulaştıran arkadaşımın bir de teknesi var burada. Ona geldim, bir ziyaret ettim. Gençler, burası Antalya Setur Marina. Burada boy boy yelkenli tekneler, katamaranlar, motor yatlar, ne ararsanız var. Şimdi buradan çıkıyorum tekrar eve doğru. Ben Antalya'nın bir ucundayım. Bu tam kemer çıkışı artık burası. Öbür doğu ucuna gideceğim. Bak motosikletlerin güzel tarafı. Gate, kapı mapı beklemiyorsun. Hop açılıyor. Bir 30-40 dakikalık daha camını tam kapatayım da rüzgar gelmesin. Bir 30-40 dakika, belki 45 dakika şimdi benim yolum var Antalya'nın öbür tarafına geçmek için. Burası da Antalya Limanı. Bilenler bilir diyeceğim yine. Ondan sonracıma biraz da böyle alengirli bir girişi çıkışı var bunun. Sürü dönüyorsun dönüyorsun çıkarken. İşte bu yük bekleyen, boşaltmak için, yük almak için bekleyen tırlar, kamyonlar. Şu tam benim baktığım hizada o kemere doğru çıkışıdır Antalya'nın işte. Beldibi, Kemer, Göynük, Tekirova, işte arkasından Adrasan, Kumluca, Finike, say Allah say böyle gider batıya doğru. Zaten güneş de batıyor görüyorsunuz. Batı istikametinde böylece açıklığa kavuşturmuş olduk. Evet. Bugün şöyle gün boyunca ben gezdim, siz de gezdirdim. Ben özlemimi giderdim. Motosiklete binme özlemimi. Rutec Cargo 125'in şöyle ilk hissiyatımı sizlere anlattım. Şunu bir geçeyim abi ben. Kamyonu. Yoksa motosikletin ne anlamı var? Arabaların, kamyonların arkasından gideceksek değil mi? Size şöyle ilk izlenimimi bir anlattım.
Bir daha tekrarlayayım. Böyle 60-70'e kadar gayet güzel hızlanan bir motor. Yani ivmelenmesi hızlı. Zaten göstergede de 80'den sonrasını gösteriyorum size. Hani kırmızı göstermiş. Ondan sonrası artık hızlanması uzuyor tabii. Yani 90-100'e doğru gidiyor ama bayağı bir mesafe alır. Ama şehir içinde 80'e kadar, özellikle 60'a kadar çok çabuk hızlanıp çıkabilen bir motor. Benzini bugün azaltabilir miyim diye düşündüm. 43 kilometre olmuş. Ben depoyu dolduralı hala daha doluya yakın duruyor. Bakalım yani 62 liralık benzinle yaklaşık ne almıştı? 4.7 litre. İşte 62 liralık benzinle 200 kilometre bakalım gidecek mi? İlerleyen günlerde göreceğiz. Bu aralar hava güzel Antalya'da gençler. Ben bol bol binerim. Hemen hemen her gün bir binerim. Video çekmesem de o benzini bitireceğim ve ne kadar yaktığını göreceğiz. Ne kadar gittiğini. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahakinde tahmin ediyorum, bir dahaki videoda bir tanıtımını yaparım size. Bütün teknik özelliklerini anlatırım. Neler avantajlı, yani özellikle ticari kullanım için avantajları nelerdir? Diğer 125 cc scooterlardan ayrılan özellikleri, öne çıkan özellikleri nelerdir? Onları size bir anlatırım. Bugünlük bu kadar olsun. Ben de şu rüzgarı böyle bol bol yiye yiye bir gideyim bakayım eve doğru. Evet, böyle. Şu viraja girerken de biraz süratimizi düşürelim. Önümüze yağ çıkar, ıslaklık çıkar, bir şey olur. Neme lazım. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Rutec Cargo 125 bir süre daha misafirim. Bununla çekeceğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere.